Yonpaş Dumlupınar Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Dersler ve spor bir arada gider mi? Yanımızda antrenörümüzden Emrah Kaçmaz ve değerli iki velimiz Eralp Gökalp ve Bayram Güzer var. Onların görüşlerini alacağız. Öncelikle Emrah'a sözü vermek istiyorum, antrenörümüz. Emrah, kolej gruplarını sen çok yönettin. Antrenmanlara katılım nasıldı? Bu süreç seni zorladı mı? Ailelerle iletişim nasıldı? Çocuklar spor yapmanın faydalarını derslerde de gördü mü?
En son olarak 2007 grubuyla, yani 3 yıl önce bir kolej grubuyla çalıştıydım. Bu sene yine aynı şekilde 2010 grubu, yine kolej hazırlık grubuyla çalışıyorum. Yani geçtiğimiz sonda, bu dönem sonlanmadığı için son katıldığım kolej grubuyla olan antrenmanlarım gayet iyiydi. Oradaki çocuklarımızdan veli olarak Eralp abim burada. Oğlu Çağın da 2007 grubundaydı ve kolej sınavına kadar, hatta kolej sınavının olacağı güne kadar biz antrenmanlarımızı kayıpsız şekilde 22 kişi sürdürdüydük. Hiç kimse gelmemezlik yapmadıydı. Gayet de eğlenceli, güzel antrenmanlarla birlikte kolej sınavına çocuklar girdiydi ve o grubumda benim 22 öğrencimin 13'ü de koleje aktif olarak kazandı. Şu anda da kolejde okuyor.
İstatistikler de bunu doğruluyor.
Evet, spor ve eğitim beraber olduğu dönemlerde yani çocuklar daha başarılı olacağına ben inanıyorum.
Sporda.
Spor yapan çocuğun daha başarılı olacağına inanıyorum.
Velilerimize dönelim. Bayram Güzel var. Sizin iki çocuğunuz vardı bu arada burada akademimizde. Bir tanesi koleje hazırlanıyor şu anda.
Evet.
Bir tanesi de alt kategoride. Sizin için nasıl geçiyor bu süreç? Siz hangi taraftasınız? Antrenmanları kesmeyi düşünüyor musunuz yoksa devamlı çalışmaya devam etmek istersiniz?
Biz derslerle, eğitimle beraber sporun da gidebileceğine inanıyoruz. Bu süreçte oğlumu futbolla ilgili çalışmalardan hiç kesmedik. Antrenmanlar, çalışmalar olduğu sürece buraya büyük bir istekle geldi. Burada tabii özellikle kolejlere hazırlanan çocuklar için zor bir süreç bu süreç. Fakat şunu da düşünmek gerekir. Çocukların zihinsel gelişimi yanında fiziksel ve ruhsal gelişimi de önemlidir. Yani bir çocuk örneğin masa başında ne kadar oturduğunda sağlıklı olur? 5 saat, 3 saat, 8 saat oturduğunda gerçekten de çalışır mı? Yoksa zihni temiz, rahat olduğu zaman belki de aynı çalışmayı 1 saat, 2 saatte daha verimli yapabilir. Dolayısıyla bu Covid sürecinde de, bu pandemi sürecinde de çocuklar çok spordan uzak kaldı. Hem fiziksel gelişimlerini sağlayabilmek için hem de bu kolejlere sınav aşamasında daha rahat, Zihinleri daha temiz bir şekilde çalışabilmek için sporla bağlantısını hiç kesmedik. Bunun da çocukların konuları daha iyi anlamalarına yardımcı olacağını düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Diğer velimiz Eralp Bey'e dönelim. Sizin çocuğunuz, yine iki çocuğumuz var burada.
Evet.
Bir tanesi kolej sınavı atlattı.
Evet, aynen öyle.
Sizin için nasıl bir süreç? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Emre Hocam'ın bahsettiği 2007 grubundaydı benim oğlum da. İlk başta biz değil ama bazı velilerin bayağı şeyleri var. Kafalarına soru işaretleri vardı. Acaba futbola ayıracağımız vakit, işte bir saat antrenman hazırlığı var, hazırlık son nedir, antrenman sonrası var. Bu acayip bir kayıp olur mu olmaz mı? Ama Bayram Hocam'ın söylediği şey çok doğruydu. Biz de aynı şeyi 2007 grubundaki arkadaşlar, ben çok konuştum oradaki velilerle. Dedim ki yani sonuçta harcayacağınız 2 saattir belki ama bir çocuk ne kadar aktif olarak ders çalışabilir? Biraz kafasını rahatlatması lazım. Biraz deşarj olması lazım. Biz bunun çok etkisini gördük. Yani benim oğlum Çağan futbolda hiç geri kalmadı. Futboluna devam etti. Hazırlıkla birlikte gerçekten iyi bir şekilde bu süreci atlatıp da koleji kazanabildi. O yüzden zaten çocuklarımızı biz yarışmacı olarak yetiştirdik. Bana göre yanlış bir eğitim sistemimiz var. Çocuklarımız üzerine çok düşerik, çok fazla zorladık çocuklarımızı. En azından biraz burada zevk alıp da biraz deşarj olsunlar. İhtiyaçları var. Ben herkese şimdi 2010'lardır girecek olan 2010'lara da başarılar dilerim kolej sınavlarında.
Evet.
Spordan uzak durmasınlar. Devam, çalışmaya devam.
Ailelere öneriniz var mı? Futbola devam etsinler veya başka spor dallarına öneriyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Futbol, voleybol, basketbol fark etmez. Hayatlarının her döneminde mutlaka spor olsun.
Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.